Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. Hayırlı bayramlar diliyorum. Bayramda kaç V papel harçlık topladınız? Herkes yazsın bakalım. Beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın kanalımıza. Özellikle ekranını yeni açanlar. Evet, oyun dünyasında büyük değişiklikler oldu Fortnite'ın. Bot. Okey. Evet, şunu alalım. Şunu atalım. Onun yerine sopayı almak daha mantıklı. Fazlasıyla arkadaşlar e, seslendirmeler gördük. Öncelikle şunu söyleyeyim, Ramazan'da çok fazla arkadaşlar içerik yapmadım. Çok yapmıyorum biliyorsunuz ama şu an başlıyoruz çünkü hem Chapter birde hem burada büyük değişiklikler olacak. Eventler göreceğiz arkadaşlar ve burada Midas aslında buranın baronunun kendisi olduğunu söylüyor. Bir baron kartel savaşını biz Fortnite semalarında göreceğiz. Teori yapacağız. Şimdilik bir gameplay yapalım. Fazlasıyla çünkü seslendirme var. Bu seslendirmelerde arkadaşlar biz şunları görüyoruz ki Midas aslında buranın boyundurluğunu Kurt'a vermek istemiyor. Ve buradan bir hikaye uydurmuşlar. Aslında bu Chapter beşte yapılacak bir olaydı fakat yapmadılar. Ee, bakalım şu an çok büyük ihtimalle biz bunu şu an bu chapter'da göreceğiz. O benim istediğim detayları bize gösterecek Fortnite. Evet, Vahşi Vagon. Burada kesin adam vardır. Bir gidelim. Çok e, içerik var <laughs> şu an bu chapter'da. Godzilla geldiğinden beri biliyorsunuz ki. Hani nereye gideceğimizi şaşırdık bile bu kadar içeriğin olması güzel bir şey zaten. Bakalım. Oo, altın lama bulduk. Güzel. Gene bir pompalı sorunu değil mi? Pompalıya güvenmiyorum. Bu şey var mı bunda? Kurt yok değil mi? Okey.
Çok yakışıyor bu arada Midas'a bu ya. Yemişim metrosunu ya. Canımızdan kıymetli mi arkadaşlar? Ha? Canımızdan kıymetli mi söyleyin? Tamam. Fazlasıyla görev geldi buraya. Okey, fix it. Şunu da alalım. Tamam. Go. Burada bu silah çok oynamıyorlar. Ben beğendim abi. Benim adam mı? Buradan arkalarım ben onu. Bence buradan sıkan o değil. O içeri girdi, ne diyorsunuz? Botmuş zaten. Bu o değildi bence. Ya bu ikinci gelen eğer şeyse harbiden vicdan azabı çekerim yani, öyle söyleyeyim. Ver abi. Eyvallah, güzel. Kanunsuz hızlandırıcı taarruz. Vurdukça hızlanıyor bu. Go. Liman şehri. Geliyor abimiz. Ee, bu harbiden bak şöyle yapalım. Bir yukarı çıkalım. Selamünaleyküm. Adam tam lovumuzda kalacak. Hikayeyi güzel yapmışlar abi. Bir sonraki videomuzu inşallah teori tarzında bir şeyler yaparım. Yenidene yeni map geliyormuş, onu da çekeceğim. Buradaki adam ne oldu? Şunu üstüme almam lazım. Bur- buradaydım be hocam. Hocam. Çok seri sıkıyor. Silahın gücüne bakar mısın? Bunu nereden alıyoruz gençler? Söylerseniz sevinirim. Black Market'in silahı değil mi bu? Çok felaket bir şey ya. Hızlandırıcı bir şey yok ki. Dur gel şu an şeyiz. Hı, araba var. Ha tamam, okey. Ee, yer gösteren N P C şeyi var. Ondan fightlıyorlar. Bak bot gibi değilsin gibi mi?
Niye böyle? Bu arada bir şey söyleyeceğim. Harbiden seslendirme olayının gelişi, yani şu an büyük bir hazırlık var bu anlamda ve e, Midas'ın, özellikle Midas N P C'sine gittiğimiz vakit bize şunu söylüyor arkadaşlar. Diyor ki ben ona boyun eğmem. Ben ona boyun eğmem diyor. Döneceğim. İki tane basayım yeter. <clears throat> Adam durmadan bomba spamlıyor abi. Şaka gibi. Ölüyordum ha. İyi vurdu. Tamam yeter orada. Şunu basayım gidelim. Medkit vardı. Nasıl bir silah abi? Gel bakalım gel. Normal Battle Royale de bitmiş ya. Lama var. Tamam, şunu alalım. En azından N P C bizde kaldı. Tamam, N P C bizde kalsın kardeşim. Şimdi şuraya gideceğiz. Evet, sizce neler olacak Fortnite'da yazın. Tamam. Biri geliyor olabilir. Bu N P C'yi seviyorlar abi. Yani herkes seviyor. Sıfır inşaatı özellikle daha iyi. Bu alanı göstermesi sıfır inşaata daha çok işe yarıyor. Tamam. Seni aldık, seni aldık. Mamut. Şöyle yapalım o zaman. Tamam, Mamut da oynayalım. Midas'a yakışıyor abi. Bizim kartelimiz Midas. Tamam, seni aldık. Şimdi dediğim yere gideceğiz. Hep beraber. Okey. Go. Şimdi bizim araba perte mi çıkmıştı? Bizim araba biraz sıkıntı da. Ee, yürümek de sıkıntı be kardeşim. Dur. Bir tane araba bulmamız gerekiyor. Şimdi şöyle, kara borsada A akçesi harca. Bu tarz e, yenilikler Fortnite'a biliyorsunuz yeni yeni ekleniyor. Yani eskiden Chapter birde görün. İşte mat bir işe yarıyordu. Yani materyallerle otomattan alışveriş yapıyordun. Şimdi altın, bir de bunun yanına farklı bir şey daha geldi. Farklı bir para birimi, böyle Bitcoin gibi. E, e bunlar arkadaşlar ne? Oğlum hala Bir dakika. Neye niyet neye kısmet? Neye niyet neye kısmet? Bak tren benden gitti. Öldürdü mü? Şaka yapıyorsun. N P C öldü adam. Yemin ederim adam N P C öldü. Adam sıkıntılı çıktı Rıza baba. <laughs> Abi adamı keşke ben öldürseydim ya. Tamam. Şuraya doğru bir gidelim. Araba araba araba. Evet çok güzel arabamız var. Direkt hızlı arabayı alalım. Hızlı bir şekilde gidelim. Şimdi biliyorsunuz ki en son bir portal savaşı izledik arkadaşlar biz ve bu portal savaşı ile birlikte Shogun'la bir fightlama gerçekleştirdik. İşte Yeşim oradan kurtuldu vesaire. E, oradan nasıl bir altın patlaması çıktı denildi. E, ve Midas bu dünyaya geldi Kurt'la beraber ama Kurt'a biat etmek istemiyor. Biz bunu seslendirmelerden değil, direkt Midas'ın kendi N P C'sinden gördük. Şimdi Midas aslında onun egomanyasını bu bilim kurgu dünyasında alt etmek ve yok etmek istiyor arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili farkındaysanız Chapter ikideki bu büro sezonunda işte şimdi bir kart görevi var bakın. Ee, bizim envanterimizde arkadaşlar bakın böyle bir şey var. Yaygın kanun kaçağı anahtar kartı. Böyle bir görev e, mantalitesi ve sistemi kurdular. Şimdi bak e, bu tarz yerlerde hocam nereden iniyorduk buraya? Şuradan iniyorduk. Okey bir inelim bakalım. Bir şeyler oluyor burada.
Böyle oyuncular türedi. Bak şimdi. Bak izle ne diyor. Ne hakkında bilgi edinmek istiyorsun? Durun ya bir. Gelmeyin kardeşim ya. Kılıç Kurtsoy, tanışıklığımız eskiye dayanıyor ve evet hep böyle kendini beğenmiş bir palavracıydı. Baron bir kuruşu yokken bile dünyanın kendisine ait olduğuna inanıyordu. Ben her zaman onun bir adım önündeydim. Sanırım yıllar içinde bu durumu üzerine alınmaya başladı. Neyse, bu konuda yapacak bir şey yok. Bu alemlerin kralları en iyisi olurlar. Ya ya da en iyisine boyun eğerler. Kurtsoy da bana boyun eğecek. Hocam Kurtlar Vadisi'ne döndü. Cevap verici <laughs> söz veremem. Evet, bu fedakarlıkta yapmıyorum. İnan bana, bu insanlar kendileri için neyin en iyisi olduğuna gayet güzel karar verebilir. Ayrıca bu suçlular yönetilmek istemiyorlar. Özellikle de benim tarafımdan. Ama hepimizin ortak bir hedefi var. O da Kurtsoy'u herkesin yolundan çekmek. Bu sağlam temelleri olmayan geçici bir ittifak. Ancak bunu başarabilirsek herkes kazanır ve bu harika olur. Herhalde buraya laf olsun diye kanunsuz kent demiyorlar. Evet. Arkadaşlar, burayı açabiliyorduk. Biliyorsunuz burada gizli bir yer var. Ee, işte sandık var burada. Böyle bir mantık eklemişler oyuna. Ee, ve öncelikle şunu söyleyeyim. Fortnite böyle bir adım attı. Gameplay'i boş verin ve Fortnite teorisinde e, biliyorsunuz Godzilla geldi. İşte Godzilla'yı bu kadar erken bitirmesi saçma değil miydi diyenleriniz var. E, oradan o hikayeyi devam ettirmeyip kendi has hikayesine oyunun dönmesi çok çok mantıklı oldu arkadaşlar. Neden? Çünkü Fortnite'ın zaten bizim Fortnite'tan istediğimiz bu ana hikayeyi e, yapmak ve bakalım şimdi bu ana hikaye düzeyinde bizlere neler gösterecek hep birlikte göreceğiz. Abi yırtığı etkinleştiririz, tamam. Yırtığı etkinleştiririz abicim. Mor şey veriyorsun, onu veriyorsun. Da bu adam bunların hepsini satın mı almış kardeşim?
Tamam, görev oldu. Okey oldu. Bak buraya girmiş. Adam buraya direkt giriş yapmış abi. Let's go. Hadi gidelim. Ne oluyor şu an burada abi? Burada bir fight var. Biz bir konuşlanalım. Ee, yani Shogun metasıyla Midas'a döndüler. Bir daha nasıl bir şey yapacaklar bilmiyorum ama buradaki kurt e, dağının e, gene bir mini event tarzında arkadaşlar e, fırlaması bekleniyor. Yani oradan e, büyük ihtimalle bir event sağlayacaklar bizlere ama şu an Fortnite'ın bu mini hikayesi çok yakışmış. Yani çok güzel oldu. Midas'ın Chapter beşte yapılmayan olayı zaten yapımcılar şu an arkadaşlar bu chapter'la bunu yapmayı amaçlıyor. Farkında mısınız? Bak Midas orada diyor ki ee, onun hegemonyasını bitirmemiz gerekiyor. Asılı bendim diyor. Onunla zamanında da çok kapıştık. Bak baron kelimesini kullanıyor. Bildiğiniz arkadaşlar cendere müziği gider buraya. Yani Fortnite birazcık daha o Kurtlar <laughs> Vadisi mantığını buraya işlemişler. İşlemişler. Yani ben sizden e, yani şu an birazcık belki erken olabilir ama e, mutlaka yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Fortnite'ın bu bilim kurgusu nereye gidebilir ama ben ileri günlerde çok fazla hikayeyi göreceğimize inanıyorum. Çünkü bu haritada şu anda sıfır noktasının bir gücü ve parçasıyla bir hareket edildi. Yeni bir gerçeklikle, yeni bir hikayeyle arkadaşlar buraya bir adım atıldı. Bu neymiş lan? Kırmızı yanıyor burası. Neyse bunları bekleyelim bakalım bir gelsinler. Ben e, Fortnite'da daha ne gibi adımlar atılacak çok çok merak ediyorum arkadaşlar sizler gibi. Bakalım hep birlikte göreceğiz ve Fortnite'da e, Midas'ın şu anki kurta karşı mücadelesi büyük ihtimalle ileride yaşayacağımız bir eventle ve bu dağın harekete geçerek e, Midas'ın e, farklı bir şekilde e, ona karşı çıkmasıyla ve onun da o kurt heykelini canlandırmasıyla map'te bir değişiklik olacak. Yani biz diğer sezon büyük ihtimalle Midas'ın birazcık daha böyle o Midas tarafının kaybettiğini göreceğiz. Ve sonrasında da Fortnite'ın e, hatırlayın Chapter iki gibi işte aydınlık taraf, karanlık taraf diye bize bir e, kurgu attılar. Bir hikaye. E, onun birazcık daha böyle Baron Kartel'e çevirdiler. John Cena'n Underground dediğimiz o yeraltı dünyasındaki Chapter beşin başında bunu atmaya çalıştılar. Yapamadılar. Bak farkındaysa gene tren metro var haritada. E, bununla ilgili bir şeyler yapacaklar. Ama ben size şunu söyleyeyim. İleride o kurdun canlanacağı ve teorim şudur ki Midas bu chapter'ın sonunda bütün hegemonyayı kendi eline alacak. Çünkü Midas'ı tekrar geri getirmeleri arkadaşlar bir risk miydi? Ee, yani hem riskli hem değildi. İnsanlar çünkü Midas'ı harbiden Chapter ikiyi kurtaran e, işte Marvel sezonu artı Midas'tı. Yani Midas çok sevildi arkadaşlar. Bilmiyorum, bu arada fight'tan kaçmıyorum. Biraz teori yapalım. Ölürsem ölürsem muhabbetimiz yarım kalmasın. Ee, değil mi? Böyle bir detay var yani burada aslında. Buradaki en büyük detaylardan bir tanesi bu. İlerleyen teorilerde de Midas'ı zaten çok etkin bir şekilde kullanacaklarından hiç ama hiç dahi şüphemiz yok arkadaşlar. Aa, ben şuraya bir kurulayım.
Çok da şey harcamadan. Bunlar burada fightlıyor zaten. Sıkıntı yok. Başka ne tarz eventler olabilir? Sadece bu kurtla ilgili mi bir event mi olacak? Tabii ki de arkadaşlar farklı farklı eventleri de biz Fortnite açısından göreceğiz. Ama böyle sağlam bir teori yapacağız. Merak etmeyin. Şu an ama bildiğimiz tek bir şey var. Ee, Kurt buranın bir baronu ama Midas da aslında bir baron. Yani bir masayı yönetmiş. <laughs> five M konuşuyor gibiyiz ama Midas da e, kendinin baron olduğunu söylüyor. Yani şu anda Kartel versus Baron gibi bir e, mantık karşımıza çıkacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ben teorilerinizi... Abi bu bot mu bunlar? Konuşalım diye geldik buraya ama. Konuşalım diye geldik buraya. Böyle kırmızı mı gösteriyor öleni? Onda bir şey var herhalde. Ben bayağı kaçırdım oyunu galiba. Ramazan'da oynamaya oynamaya. Neyse şuraya gelsinler bitirelim. Yani Fortnite'ın şu anki olayı bu. Bir şey kaçırdıysam e, görevlerde vesaire bunları yapalım. Eee... Kanun kaçağı hikayesi. Mesela bak. Bunları yapalım. Midas, Rüzgar, Baron. Baron aranıyor. Bak bunları yapmamışız. Mesela bunları arkadaşlar hep birlikte bence bu hafta bir yapalım. Tamam. Bu hafta hepsini yapalım. Güzel olur. Hem teori konuşmuş oluruz. Battle Royale çok... Yani Chapter bir genellikle çekiyorum. Battle Royale'i unutmayalım çünkü ben Fortnite'ı çok özledim. Sizi özledim. Çok fazla içerik yapamadım. Ee, bilginiz olsun. Evet şimdi adamla bir kapışalım bakalım. Ee, ustam neredesin lan? Ee, nerede bu adam? Evet geliyor. Şöyle yürürken bu silahla bir vurma keyfisi. Ama deliriyor karakter. Güzel vurdu mesela. Mamut deneyim bir tane. Adam iğne deliğinden vuruyor turşu ya. Bu ona ağır bir darbe verdi.
Kafa yemek istemiyorum. Boş yere kafa yemeyelim değil mi? Yukarıdayız zaten. Bu arada o görevleri yapacağım. Adam iyi oynuyor. Bazen low ground'da olan da karlıdır arkadaşlar. Unutmayın ama canı az. Orada bir elli attım. Medkit'i yoktur bu adam. Ben sana söyleyeyim. Medkit'i yoktur. Koşarken vurmaya çalışacağım. Bütün metaller onun. Tekrar geri dönecek çünkü. Bence mamut yapmayalım. Ha canı yok. Güzel bir vuruş atabilirim tabii. Let's go. <laughs> Evet, Kartel Midas. Onu kartel olarak addediyorum arkadaşlar. Diğer bölümde e, ben bu görevlere bakmak istiyorum arkadaşlar bu arada, açık söyleyeyim. E, bunlara bir bakalım. E, bu şey videosu gibi düşünün arkadaşlar. Şöyle bir ortamı bir toplama. Yayınla yapacağız bu arada. Canlı yayınlarımız da olacak. Onları kaçırmayın, konuşacağız. Daha konuşacak arkadaşlar çok şeyimiz var. E, görevler önemli. Mağazada U G... Oo, mağazaya ne gelmiş? U G C doksan koduyla efendim bizleri destekleyebilirsiniz. Instagram'da sizleri paylaşıyorum. İsimlerinizi okuyun. Özelden de konuşuyorum. beş bin beş yüz papelli indirimli. Bunlar ne oğlum? Oğlum çok iyiymiş lan. Ben böyle alevli şeyleri severim arkadaşlar. Ben de alacağım. Ee, dediğim gibi görevlere de mutlaka bakalım. Bir dakika, neydi görev? Kanun kaçağı kes. Bak yapmadık bunları. Adadakiyle konuş. Arkadaşlar tamam, bu görevleri yapıyoruz ve üstüne teorileri zaten birlikte konuşuruz. Hem de güzel olur. Sizleri seviyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Allah'a emanet olun.